Merhaba, Deniz Çevik ben. Burası diksiyon eğitimi için açılmış bir kanaldır. Murat Tunalı'nın kitabından Yüreğinle Yaşa isimli kitabından bir parça paylaşacağım sizlerle. Hoşgörü mü, Horgörü mü? Hindistan'da çok ünlü bir ressam vardı. Herkes bu ressamın yaptığı resimleri kusursuz kabul edecek kadar beğenirdi. Birçok kişi onu Rangaçeleri yani renklerin ustası olarak tanısa da herkes ona kısaca Ranga Guru derdi. Onun yetiştirdiği ressamlardan biri olan Raçici adındaki öğrencisi artık eğitimini tamamlayıp son resmini yaparak Ranga Guru'ya götürür. Hocasından resmini değerlendirmesini ister. Ranga Guru ise öğrencisine, "Sen artık ressam sayılırsın Raçici. Artık senin resimlerini halk değerlendirecek," diyerek resmi şehrin en kalabalık meydanına götürmesini ve oranın en görünen yerine koymasını ister. Yanında da kırmızı bir kalem koyarak halktan beğenmedikleri yerlere çarpı koymalarını rica eden bir yazı bırakmasını öğütler. Raçici denileni yapar. Resim meydanın en güzel görünen yerinde durur. Yanına bir not iliştirir. Bir de kırmızı kalem bırakır. Birkaç gün sonra resme bakmaya gittiğinde bin bir uğraşla çizdiği resmi tanıyamaz. Tüm resim kıpkırmızı çarpılar içinde ve neredeyse görünmüyordur. Duruma çok üzülür. Emeğini ve yüreğini koyarak yaptığı tablo kırmızıdan bir duvar olmuştur. Resmi alıp Ranga Guru'ya götürür. Üzüntüsünü ustasıyla paylaşır. Ranga Guru üzülmemesi gerektiğini ve resim yapmaya devam etmesini öğütler. Ondan yeni bir resim yapmasını ister. Raçici toparlanıp birkaç gün sonra yeni bir resim yapar. Yine Ranga Guru'ya götürür. Ustası yeni yaptığı resmi de şehrin en kalabalık meydanına bırakmasını ister. Ancak bu defa resmin yanına kırmızı bir kalem değil, bir palet dolusu çeşitli renklerde yağlı boya ve birkaç fırça bırakmasını öğütler. Yazacağı notta da insanlardan beğenmedikleri yerleri düzeltmesini rica eden bir yazı bulunmasını ister. Raçici denileni yapar. Birkaç gün sonra tekrar gittiği meydanda görür ki resmine hiç dokunulmamış. Fırçalar da boyalar da hiç kullanılmamıştır. Duruma çok sevinir ve koşarak Ranga Guru'ya gider. Sevinçle resme dokunulmadığını, herkesin resmi çok beğendiğini anlatır.
Bunun üzerine Ranga Guru öğrencisine gerekli dersi alması için şu öğüdü verir. Sevgili Raçici, sen birinci konumda insanlara fırsat verildiğinde ne kadar acımasız bir eleştiri sağanağıyla karşılaşılabileceğini gördün. Hayatında resim yapmamış insanlar dahi gelip senin resmini karaladı. Oysa ikinci konumda onlardan hatalarını düzeltmelerini istedin. Yapıcı olmalarını istedin. Yapıcı olmak eğitim gerektirir. Yapıcı olmak eğitim gerektirir. Bu nedenle hiç kimse bilmediği bir konuyu düzeltmeye kalkmadı, cesaret edemedi. Sevgili Raçici, mesleğinde usta olman yetmez, bilge de olmalısın. Emeğinin karşılığını ne yaptığından haberi olmayan insanlardan alamazsın. Onlara göre senin emeğinin hiçbir değeri yoktur. Sakın emeğini bilmeyenlere sunma ve asla bilmeyenlerle tartışma.